Olimpiyatlarda dağıtımda ne var? Olimpiyat oyunları, sporun en prestijli organizasyonlarından biri olarak kabul edilir. Her 4 yılda bir düzenlenen bu etkinlik, dünya çapında milyonlarca izleyiciyi ekran başına kilitlerken sporcular için de hayatlarının en büyük başarılarından birini elde etme fırsatını sunar. Altın, gümüş ve bronz madalya kazanan sporcular sadece ulusal gururun bir sembolü olan bu ödüllere değil, aynı zamanda organizatörler tarafından sunulan özel hediye kutularına da sahip olurlar. Peki, olimpiyat madalyası kazananlara verilen bu hediye kutularında neler bulunur? Olimpiyat madalyası kazanan sporculara verilen hediye kutularının içeriği, ev sahibi ülkenin geleneklerine, kültürel mirasına ve o dönemdeki temalara bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Ancak genel olarak, kutunun içinde bulunan öğeler şu şekilde özetlenebilir: ev sahibi ülkenin sembolik ürünleri. Ev sahibi ülke, olimpiyat oyunları boyunca kendi kültürünü dünya sahnesine taşıma fırsatını yakalar. Bu nedenle, hediye kutularının içinde genellikle ev sahibi ülkenin geleneksel ürünleri bulunur. Örneğin, 2021 Tokyo Olimpiyatlarında madalya kazanan sporculara Japonya'nın ünlü geleneksel oyuncağı Daruma figürü verilmiştir. Daruma, Japon kültüründe azim ve şansın sembolü olarak bilinir ve sporcuların başarılarını simgeler. Sporcular için kişisel eşyalar. Hediye kutularının içinde sporculara özel olarak tasarlanmış kişisel eşyalar da yer alabilir. Bunlar arasında madalya kazanan sporcunun adını ve başarı tarihini içeren özel takılar, saatler veya spor malzemeleri bulunabilir. Bu tür kişisel eşyalar sporcunun bu özel anı hatırlamasını sağlamak amacıyla hediye edilir. Sürdürülebilir ve çevre dostu ürünler. Son yıllarda olimpiyat oyunlarında çevre bilincine verilen önem artmıştır. Bu durum hediye kutularının içeriğine de yansıyor. 2020 Tokyo Olimpiyatlarında sporculara sunulan hediye kutularında geri dönüştürülmüş malzemelerden üretilmiş ürünler vardı, anı ve koleksiyon parçaları. Hediye kutularının önemli bir kısmı sporcuların bu özel başarılarını hatırlamaları için tasarlanmış koleksiyon parçalarından oluşur. Olimpiyat oyunlarının logosunu taşıyan sınırlı sayıda üretilmiş rozetler, madalyonlar ve diğer hatıra eşyaları sporcular için değerli birer anı haline gelir. Bu parçalar, sadece madalya kazanan sporculara özel olarak üretilir ve bu da onları daha da anlamlı kılar. Geleneksel giysiler ve aksesuarlar. Ev sahibi ülkenin geleneksel giysileri veya aksesuarları da hediye kutularında yer alabilir. Örneğin, 2016 Rio Olimpiyatlarında madalya kazanan sporculara Brezilya'nın geleneksel şapkası ve tişörtleri hediye edilmiştir. Bu giysiler hem sporculara ev sahibi ülkenin kültürel bir parçasını sunar, hem de onları bu kültüre bir nebze de olsa dahil eder. 2024 Paris Olimpiyatlarında madalya kazanan sporculara verilen hediye kutularında özel tasarımlı iki hediye bulunmaktadır. İlk olarak sporculara 2024 Paris Olimpiyatlarının resmi posteri sunulmaktadır.
Bu poster, ünlü Fransız sanatçı Ugo Gattoni tarafından tasarlanmış olup Paris'in ikonik sembollerini ve olimpiyat ruhunu yansıtan ayrıntılarla doludur. Gattoni, bu posteri yaratmak için yaklaşık 2000 saat harcamış ve tamamen el işçiliği ile hazırlamıştır. Poster, her bir sporcunun zafer anısını simgeleyen benzersiz bir sanat eseri olarak sunuluyor. İkinci olarak, sporculara Phryge isimli Paris 2024'ün resmi maskotunun peluş oyuncağı hediye edilmektedir. Bu maskot, Fransız devriminin özgürlük sembolü olan Frigya başlığından esinlenmiştir. Maskotun göğsünde, kazanılan madalyanın rengine uygun olarak altın, gümüş veya bronz bir rozet işlenmiştir ve arkasında Fransızca "Bravo" yazısı bulunmaktadır. Bu maskot, sporcuların olimpiyatlardaki başarılarını sembolize eden